geçti ne dediklerini bilirsin kötü şeyler devam eder karşılık vermeliyiz geçti ne dediklerini bilirsin kötü şeyler devam eder karşılık vermeliyiz geçti ne dediklerini bilirsin kötü şeyler Kötü ne dediklerini bilirsin. Kötü şeyler. Devam eder. Karşılık vermeliyiz. Hmm. Geçti. Ne dediklerini bilirsin. Kötü şeyler. Devam eder. Karşılık Ne süreliği bir nakit edin hiç de. hayır, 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 hayır. Ki, ne dediklerini bilirsin kötü şeyler... Muhabbet karşılık vermeli. <laughs> Geçti ne dediklerini bilirsin kötü şeyler... Muhabbet Danım, hayır, hayır. Geçti. Ne dediklerini bilirsin. Kötü şeyler. Devam eder. Karşılık vermeliyiz. Geçti. Ne dediklerini bilirsin. Kötü şeyler. Devam eder. Karşılık vermeliyiz. <laughs> geçti ne dediklerini bilirsin kötü şeyler devam eder karşılık vermeliyiz geçti ne dediklerini bilirsin kötü şeyler devam eder karşılık vermeliyiz